Evet, bu sabah çiftlikten süt getirdim. Böyle iyice böyle savura savura kaynattım. Ilıdı, birazdan mayalayacağım. Yoğurt mayalayacağım. Daha sonra da yayık makinesinde bakalım bir yana ayran aşağı yani tereyağı çıkaracağız. Bakalım bu sefer becerebilecek miyim? Evet, yoğurttan biraz almıştım. Yoğurt kaymağı da var buzlukta. Onları da çıkardım. Şöyle bir on beş dakika sonra o kaymakları da atayım. Öyle önermişlerdi. Oda ısısında bekletmedim. Bakalım bu kez becerebilecek miyim? Geçen ilk yapışımda pek beceremedim. Bakın kaymağı böyle işte. Dur, karıştırayım ki aktarabileyim. Evet, yoğurdu aktardım. Suyu az koydum, böyle bir litre kadar. Şöyle bir kıvamlıyken şöyle bir beş on dakika çırpsın, sonra su ekleyeyim. Çok sulu da yapmıyorum, hani ayranı koyu olsun, kıvamlı olsun diye. Evet, aralıklarla böyle çalıştırıyorum yayık makinesini. Hani böyle bir saat, bir buçuk saat sürekli çalışırsa motora zarar verebilir diye on beş dakikada bir dinlendiriyorum. Şöyle beş dakika ara vererek. Durdurup kapağını açayım. Çalışırken kapağını açmayın. Her yer yoğurt olur. Henüz ufak, daha böyle top top olacak ki o zaman olmuş olsun. Bir süre daha çalışacak. Yani şu kenara sıçrayanlar toplar. Yağ topakları biraz iri olacak. Kapaktan da anlaşılıyor zaten. Henüz olmamış.
Ya ben beceremiyorum. Çok uzun sürüyor. Saatlerce yayıldı yayıldı. Yani yayma makinesinde çalkalandı çalkalandı. Bıktım, en sonunda süzdüm. Bakın böyle çok böyle sulu değil, koyuca bir ayran yaptım. Ayran çok güzel. Bir de böyle yayılırken eve bir güzel bir koku yayıldı. O yoğurdun kokusu veya yağın kokusu, her neyse. Çok güzeldi o koku. Böyle koyuca bir ayran. İşte aş yağımız, yani tereyağı. Bunun da bir kısmını tuzsuz olarak bir saklama kabına koyayım. Yani kahvaltıda reçel veya balla tuzlu yağ olmuyor. Tuzsuz olması gerekiyor. Tuzlu yağı da böyle peynirle veya e, tek başına ekmeğe sürerek yenmesi güzel oluyor. Kaya tuzuyla tuzlayın lütfen. O ufak tuz, sofralı tuzunu kullanmayın. Kaya tuzuyla tuzlayıp da alt rafa koyduğunuz zaman kendi kendine eriyor zaten. Eritiyor o tuzu. Alıyor tuzunu. İşte son birkaç yıldır Malatyalı bibilerin eski işlerine merak sardım. Onları seviyorum. Onları yapmaya özeniyorum daha doğrusu. Hevesleniyorum. Bazen beceriyorum, bazen beceremiyorum. Böyle işte bunlarla uğraşıyorum. Arada bir. Her zaman değil. Bibilerin yaptığı işlerden pekmezi becerebiliyorum ama pestil yapmayı bilmem, becerebilir miyim? Onların yanında biraz çırak olarak çalışmam gerekiyor. Becermek için püf noktalarını uygulamak gerekiyor. Hani bana e, çekim yaparken söylüyorlar, şöyle olacak, böyle olacak, çok güzel anlatıyorlar. Ama uygulamak gerekiyor. Bakın süzdüğüm süzekle aktara döndere şu kaya tuzu dediğimiz iri tuzla tuzladım. Hiç elimi sürmeme gerek kalmadı. Süzekle şöyle bastıra bastıra mesela şöyle yapıyorum. Bakın süzeğe bulaşmıyor zaten. Elimi de sürmüyorum. Elimi sürsem elime bulaşır. Sakıncası yok ama süzekle daha kolay, daha pratik. Böyle aktara döndüre tuzladım. Şimdi saklama kabına koyacağım ve dolaba koyacağım.
Çokça yıkadım zaten, hani içerisinde ayran kalmasın. Ayran kalırsa bozuluyormuş.